Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir ülkenin lideri olmak çok büyük sorumluluk ister. Muazzam yetkilere sahip olan bir lider bunu kendi ideolojisi yansıtmak için kullanabilir. Sonuç olarak bir ülkenin lideri olmak demek onlarca düşmanınızın da olacağını gösterir. Pek çok ülke lideri sürekli suikast ile karşı karşıya kalabilir. Geçmişte örnekleri çok fazla oldu. Bu yüzden bütün devlet başkanları kendi canını korumak için korumalara ihtiyaç duyar. Dünya liderlerin kendini korumak için ne gibi önlemler aldığını merak ediyor musunuz? Gelin bu videoda hep birlikte bakalım. Vladimir Putin. Putin dünyanın en güçlü adamlarından biri. O yüzden onu adeta bir ordu sürekli kolluyor desek yanlış olmaz. Gittiği her ülkede bir haftada öncesinde korumalar önlem alıyor. Putin söz konusu koruma olduğunda hiçbir masraftan kaçınmıyor. Biriminde zırhlı araçlar, dronlar ve hatta yurt içinde veya yurt dışında algılanan herhangi bir tehditle ilgili istihbarat toplayan özel bir psikolojik güvenlik birimi var. Paris'te 6 güvenlik görevlisiyle çevrili bir şekilde tuvaletten çıkarken görüntülendiğinde dikkatleri üstüne topladı. Görünüşe göre Putin güvenliğe kişisel alandan daha çok önem veriyor. Putin dünyayı dolaşırken iyi görünmeli. Bu yüzden bombaya dayanıklı bir limuzin kullanıyor. Putin'in kadın korumaları da olduğu biliniyor. Putin Valaam Adası'ndaki Valaam Manastırı'nı ziyaret etmişti. Rus ordusu TV kanalı Putin'in cibini kendisi sürerek manastıra gelişini ana haber bülteninde ekrana getiren 10 saniyelik bir görüntü yayınlamıştı. Putin ceketini almak için aracın arka kapısını açtığında arka koltukta kırmızı bir kadın görüntülenmiş. Bu olay Rus medyasında büyük yankı uyandırmıştı. Kremlin tarafından yapılan açıklamada Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in cipinde arka koltukta oturan esrarengiz kırmızı elbiseli kadının Putin'in koruması olduğu belirtildi. Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 2016 yılında talimatıyla özellikle Rusya'da terör olaylarının önüne geçilmesi amacıyla kurulan Ulusal Muhafız Federal Servisi'nde Rosgvardiya görev yapan kadın polisler arasında seçmeler yapıldı. Üniformalarıyla fotoğraf çeken kadın polisler yarışmaya katılarak muhafız biriminin internet sitesi üzerinden oylama yapıldı. 3 milyondan fazla Rus'un katıldığı oylamada 57 binden fazla oy alan Rusya'nın Ekaterinburg bölgesinden Anna Kramstova en güzel kadın polis seçildi. Ivanova bölgesinden Yulia Gladisheva ikinci olurken Sversk bölgesinden Skolnaya Natalya üçüncü oldu. Yarışmada toplam 12 kadın polis dereceye girerek başarı elde etti. Kuruluş internet sitesinde yarışmayı kazanan Anna Kramstova isimli kadın polisin görüntülerini paylaşarak güzelliğinin yanı sıra başarılarından bahsetti. Kuruluştan yapılan açıklamada kuruluşun bu gibi tanıtım araçlarına devam edeceği vurgulandı. Bir de Putin'in efsanevi uçağı var. Dışarıdan bakıldığında temel modelle büyük ölçüde aynı görünürken kabinin içi duvar halıları ve altın vurgularla cömertçe dekore edilmiştir. Mobilya ve iç dekor neoklasik tarzda hazırlanmıştır.
Uçak geniş bir ofis, yatak odası ve spor salonu ile donatılmıştır. Putin'in jeti saatte 560 mil hıza ulaşabilir ve Voronezh Uçak Üretim Derneği tarafından yapılmıştır. Uçağın 87 telefonu ve görüntülü telekonferans sistemi vardır. Böylece başkan gemiden ulusa hitap edebilir. Ayrıca uçak askeri teknolojiyle donatılmıştır ve bir füze tarafından saldırıya uğraması ihtimaline karşı iletişim donanımı ve savunmaları bulunmaktadır. Hatta havada yakıt ikmali yapabilir. Yani teorik olarak sonsuza kadar havada kalabilir. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde bu uçağın fiyatı 5,2 milyar dolardı. Rusya'nın istediğini elde etmek için kuralları çiğnemeye istekli olduğu bilinen bir şeydir. Putin yakın zamanda gizli servisin sahte GPS sinyalleri yayınladığını farkında olmadan kanıtlamıştır. Washington merkezli bir kuruluşta bulunan araştırmacılar Putin bir limana çok yaklaştığında tuhaf bir şeyin gerçekleştiğini fark ettiler. Yakında bulunan gemilerin GPS'leri onları kilometrelerce uzakta bulunan havalanlarının pistlerinde gösteriyordu. Grup C4 ADS ile güvenlik uzmanları tarafından hazırlanan yeni bir rapor, Putin'in mobil bir GPS ile cihazıyla seyahat ettiğini ve dolayısıyla Rusya'nın küresel navigasyon sistemlerini önceden anlaşılandan çok daha büyük bir ölçekte manipüle ettiğini gösterdi. Xi Jinping. Dünyanın en iyi korunan liderlerinden birisi de Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'tir. Çin'in lideri yurt içinde gezideyken bile gökyüzünü savaş uçakları korumaktadır. Ayrıca uçak ile yolculuklarında uçağına 8 adet savaş uçağı koruma amaçlı eşlik etmektedir. Dünyanın en kalabalık koruma ordusuna sahip Çin'de Xi Jinping'i koruyan 1 milyon koruma olduğu tahmin edilmektedir. Kim Jong-un. Kuzey Kore'de Kim'in korumaları 3 farklı güvenlik dairesi oluşturuyor. Korumalar ordu mensuplarından seçiliyor. Seçilme koşulları arasında Kim ile aşağı yukarı aynı boyda olma ve gözlerde herhangi bir bozukluk olmaması gerekiyor. Ayrıca keskin nişancılık ve dövüş sanatlarında iyi olduklarını sergileme şartı da var. Korumalar hem çevreyi hem de çevredeki kalabalığı 360 derece görebilecek bir koruma çeperi oluşturuyor. Korumalar Kuzey Kore liderinin yanında dolu silahlar taşımasına izin verilen nadir kişiler. Genelde yarı otomatik bir tabanca ve yedek bir tabanca daha taşıyorlar. Ateşli silahlar taşımalarına karşın korumaların kimi başlıca koruma yöntemleri, liderin çevresindekileri gözlemleme ve herhangi bir tehdide anında elleri ya da vücutlarıyla müdahale edebilmeleri. Korumalar genelde batı tarzı takım elbiseler giyiyor ve kravatlar takıyor. Kim'in şoförleri hep deri ya da keten eldivenler giyiyor. Ayrıca kulaklıklarıyla birbirleriyle telsiz iletişimi kuruyorlar. Korumalar aynı zamanda Kim'in yemeklerini, içeceklerini ve sigarasını önceden test ediyorlar. Yani Kim'in koruma ordusu onun güvende olması için kendi hayatlarını tehlikeye atıyorlar. İkinci Elizabeth.
Öncelikle Elizabeth'in rengarenk giyim tarzının modadan daha çok anlamı var. Kraliyet Koruma Biriminin kalabalıkta onu daha kolay bulabilmesi amaçlanıyor. 1983 yılından bu yana SAS komandoları tarafından eğitilen 185 kişiden oluşan koruma birimi, Prens Charles ve Prens William'ın kollarındaki su geçirmez saatten gelen tek bir sinyalle anında toplanabiliyor. Yani İngiliz kraliyet ailesinin güvenliğinde en ufak bir açık bile yok. Gelelim Elizabeth nasıl bir makam aracı kullanıyor sorusunun yanıtına. Öncelikle Elizabeth güvenlikli ve dayanıklı bir araç kullanmıyor. Tüm makam araçları elbette tasarım, güvenlik ve performans açısından özel otomobiller. Fakat 2. Elizabeth'in makam aracı Bentley Estate'i asıl özel yapan şey 2002 yılında kraliçenin tahta çıkışının 50. yıl dönemi şerefine üretilmiş olmasıdır. Bu özel otomobilin teknik özelliklerine gelecek olursak ilk söyleyeceğimiz şey Bentley Arnage altyapısını kullanıyor olması. Arnage'dan 83 santim daha uzun, 25.5 santim daha yüksek ve 6 santim daha geniş olan Bentley Estate konfora öncelik veriyor. Yolcuların güvenle seyahat etmesini sağlayan otomobilin gövdesi ve camları zırhlı. Kabin kısmı ise kimyasal saldırılara karşı hava geçirmez şekilde kapanabiliyor. Joe Biden. Amerikan başkanı uluslararası sınırları aştığında ve başka bir ülkeye vardığında prosedür oldukça karmaşık, sistematik ve yoğundur. Bu prosedür başkanın zırhlı araç filosunu taşıyan C-17 Globemaster ve genellikle başkan gelmeden önce iniş yapan helikopterler dahil birkaç kargo uçağını içerir. Başkanlık konvoyu dünyadaki en güvenli, aynı zamanda görünüşte en riskli konvoydur. Bu dünyayı dolaşan araç filosu kendi acil durum müdahale birimi, iletişim ofisi, basın birlikleri ve tıbbi tesisleriyle tamamlanmış yürüyen zırhlı bir beyaz evdir. İlk olarak filo, canavar veya Cadillac olarak adlandırılan başkanın limuzininden oluşur. Çoğunlukla biri Amerika başkanını taşımak için, diğeri ise bir tuzak araç olan iki özdeş limuzin kullanılır. Bu başkanlık devlet arabasının zırhlı bir gövdeye, kurşun geçirmez pencerelere, göz yaşartıcı bomba atarlara, gece görüş kameralarına ve yerleşik bir uydu telefonuna sahip olduğu biliniyor. Ayrıca çelik çerçeveli tekerleklerle güçlendirilmiş lastiklere sahiptir. Böylece lastikler patlasa bile otomobilin sürülebilmesi garanti altına alınır. Canavar yalnız seyahat etmez. Her zaman gizli servis destek araçları, karşı saldırı ekipleri, Roadrunner olarak bilinen bir zırhlı SAV iletişim aracı, elektronik savunma araçları, kontrol ve destek araçları, istihbarat ekibi ve tehlikeli madde birim araçlarından oluşan bir geçit töreniyle eşlik edilir. Yerel polis sağlık görevlileri ve basın mensupları da Cumhurbaşkanlığı konvoyunun önemli bir parçasıdır. Başkan için zaman çok değerli ve sınırlıdır. Hava yoluyla seyahat etmek her zaman en hızlısıdır ve ulaşılması zor yerlere iniş sağlar. Kısa mesafeleri kat ederken başkan genellikle ünlü Marine One helikopterinde seyahat eder. Marine One ayrıca Cumhurbaşkanı'nı havalanının olmadığı yerlere Veya yakınlarında bulunan asfalt bir piste de götürür. En sık kullanılan iki helikopter bir VH-3DC Kral modeli ya da daha küçük olan VH-60M Beyaz Şahin'dir. Başkomutan için Amerika içinde ve yurt dışında seyahat ederken çok yönlü ve güvenilir bir ulaşım aracıdır. Bu nedenle C-17 Globemaster başkanın gittiği her yere başkanlık helikopterlerini de taşır. V-3DC Kral ve VH-60N Beyaz Şahin sistematik ve emsalsiz bir prosedürle C-17 Globemaster'a yüklenir. C-17'ye yüklenmeden önce rotorlar kargo uçağına sığacak şekilde sökülür veya ayarlanır. Helikopterlerin C-17'ye yüklenmesine yardımcı olmak için özel rampalar tasarlanmıştır. Bundan sonra bir römorkör helikopterleri C-17 Globemaster'ın yükleme rampasına doğru iter ve içeriden bir dahili çekme kablosu uçağı gemiye çeker. Varışta helikopterler çıkarılır, rotorlar sabitlenir.